Uyku kendimizi en rahat hissettiğimiz anlardan biri olabilir. Fakat uykudayken insanlar farkında olmadan çeşitli rahatsızlıklarla karşılaşabiliyor. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Özen KAÇMAZ BAŞOĞLU, uyku apne sendromunun ne olduğunu, hangi sıklıkla görüldüğünü ve risk faktörlerinin neler olduğu hakkında katılımcılara bilgi verdi.
Bazen boğularak uyanarak, bazen de hiç fark etmeden tekrar nefes almaya başlıyorsunuz ve gece boyunca bu böyle devam ediyor.
Profesör Doktor Özen KAÇMAZ BAŞOĞLU, P A P tedavisiyle iki bin hastanın an itibariyle sürekli izlenmekte olduğunu belirterek uyku apne sendromunun erkek, kadın ve çocuklarda görülme oranlarını dinleyenlere aktardı.
Aslında çok sık görülen bir hastalık. Farkındaysanız siz kendinizde saptanınca bunu fark ettiniz ama ne kadar çok hasta var. Sezai Bey söz etti. Astım ve K O A H'tan sonra en sık görülen hastalıklardan aslında. Erkeklerde yüzde dört, kadınlarda yüzde iki görünüyor ve görülüyor ve çocuklarda da var bu hastalık.
Panel, katılımcıların uykudayken karşılaştıkları şikayetler dinlenerek son buldu.